Merhaba. Bugün sizi insanlık tarihinin en etkileyici mitlerinden birine, ölümsüzlükle adaletin kesişim noktasına götüreceğim. Eski Mısır'ın altın çağlarında yankılanan, mezarların duvarlarına kazınmış, papirüslerde fısıldanmış, kutsal ayinlerde tekrar tekrar dile getirilmiş o kadim hikayeye. Osiris'in hikayesine. Sadece bir tanrının yaşamı değil bu. Aynı zamanda ölümün ne olduğunu, yeniden doğuşun nasıl mümkün kılındığını, adaletin evrensel denklemini ve firavunların ilahi gücünün temelini anlatan büyük bir efsane. Hazırsanız binlerce yıllık sessizliği birlikte bozuyoruz ve Osiris'in ayak izlerini takip ederek Mısır'ın gölgelerle örülü geçmişine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Her şey Heliopolis'in yaratılış mitinden sonra şekillenmeye başladı. Geb ve Nut'un dört çocuğundan biri olan Osiris, tanrılar arasında en bilge, en adil ve en sevileniydi. Yeryüzünün bereketini temsil eden, halkına tarımı, uygarlığı ve yasa kavramını öğreten bir hükümdar olarak tasvir edilirdi. Efsaneye göre Osiris Mısır'ın ilk kralıydı. Tanrılardan alınmış bir ilahi yetkiyle ülkesini yönetti. Halkına ekin ekmeyi, doğru yaşamayı ve ölüm sonrası hayata hazırlıklı olmayı öğretti. Onun krallığı zamanında Mısır bolluk ve barış içindeydi. Ancak her düzen gibi bu da kıskançlıkla sınandı. Osiris'in kardeşi Set, onun bu yüce konumunu kıskandı. Kaosu temsil eden Set, Osiris'e karşı duyduğu kinle düzenin ta kendisini yıkmak için harekete geçti. Set, sinsi bir plan kurarak Osiris'i altın bir tabutla kandırdı. Onu özel olarak hazırladığı tabutun içine Osiris'i yerleştirdiği anda kapağı kapatıp mühürledi ve tabutu Nil nehrine attı. Böylece düzenin kralı ölüme mahkum edildi. Ancak Osiris'in hikayesi burada sona ermedi. Çünkü karısı Isis hem bir eş hem de bir tanrıça olarak sevdiğini geri getirmek için harekete geçti. Isis, kız kardeşi Neptisis'in yardımıyla Osiris'in bedenini buldu. Set'in onu parçalamasına rağmen bedenini bir araya getirdi ve büyüyle onu geçici olarak hayata döndürdü. Bu birleşmeden Horus doğdu. Osiris ise yaşayanlar diyarına dönmek yerine ölüler diyarının kralı oldu. Artık o, ölümden sonra yargılayan, kalpleri terazide tartan ve ruhlara ebedi yolculuklarında rehberlik eden tanrıydı. Bu anlatı Mısır mitolojisinde yalnızca bir ailenin iç çatışması değil, aynı zamanda evrensel bir simgedir. Osiris, düzeni ve yeniden doğuşu, Set, kaosu ve yıkımı temsil eder. Isis, sadakat ve şefkatin, Horus ise adaletin ve hakkın sembolüdür. Bu karakterler aracılığıyla Mısırlılar, doğada gözlemledikleri yaşam ve ölüm döngüsünü, Nil'in taşması ve çekilmesini, mevsimlerin değişimini ve toplumda düzenin bozulup yeniden kurulmasını anlamlandırdılar.
Osiris'in parçalanması ve yeniden birleştirilmesi her yıl doğanın ölüşü ve dirilişiyle özdeşleştirildi. Bu mit sadece bir inanç değil, zamanın ritmini açıklayan bir takvimdi adeta. Osiris'in önemi yalnızca mitolojik figür olarak değil, aynı zamanda siyasi ve dini yapı içinde de büyüktü. Firavunlar kendilerini Horus'un yeryüzündeki temsilcileri olarak ilan ederken, öldüklerinde Osiris'e dönüşeceklerine inanılırdı. Bu döngü, firavunların ilahi bir düzenin parçası olduğunu meşrulaştırırdı. Firavun'un ölüm törenleri Osiris'in hikayesini tekrar eden kutsal dramalar şeklinde sahnelendirilirdi. Mezar odaları Osiris'in öteki dünyadaki sarayı gibi düzenlenirdi. Lahitler onun tabutuna benzetilir, cenaze metinlerinde Osiris'in ölüme ve ölümsüzlüğe dair sözleri okunurdu. Bu semboller aracılığıyla Firavun'un halk üzerindeki hakimiyeti sadece dünyevi değil, aynı zamanda kozmik bir görev olarak görülürdü. Osiris'in Set tarafından parçalanması, toplumda düzenin her an tehdit altında olduğunu anlatır. Ancak Isis'in sadakati ve Horus'un cesareti bu düzenin tekrar sağlanabileceğine dair bir umut sunar. Bu anlatı halk için sadece dini bir metin değil, aynı zamanda yaşam felsefesiydi. İyilik, sadakat, doğruluk ve adalet. Kaosa karşı mücadele eden erdemlerdi. Bu mitin felsefi mesajı açıktır. Her ne kadar parçalanırsan parçalan, birleştirilebilir ve yeniden doğabilirsin. Mısır'da ölüm bir son değil, dönüşümdü. Osiris'in ölüp yeniden dirilmesi, insan ruhunun kalıcılığına dair büyük bir inanç beslerdi. Bu nedenle her mezar bir geçit, her cenaze töreni bir doğum kabul edilirdi. Eğer kalp matın tüyünden ağır gelirse ruh ebedi olarak yok edilirdi. Ancak hafif olan kalp Osiris'in huzurunda ebedi yaşama kavuşurdu. Bu törenin detayları Ölüler Kitabı başta olmak üzere pek çok kutsal metinde yer aldı. Osiris bu yargılamayla sadece ölülerin kralı değil, aynı zamanda adaletin, vicdanın ve hesap verilebilirliğin de tanrısıydı. Bu, Mısır toplumunda bireyin yaşamı boyunca erdemli olması gerektiği fikrini pekiştirirdi. Sadece firavunlar değil, halk da öldükten sonra Osiris'in mahkemesinde yargılanacaktı. Bu inanç, toplumsal düzenin ve ahlaki kuralların temel taşını oluşturdu. Osiris kültü Mısır toplumunda bireysel inançtan çok daha ötesine geçmişti. Her yıl düzenlenen festival ve ayinlerde halk Osiris'in ölümünü ve dirilişini yeniden canlandırırdı. Bu dramatik ayinlerde Nil'in bereketini sağlayan gücün yeniden doğduğuna inanılırdı. Tarım döngüsü, doğanın ritmi, insan yaşamı ve kutsal düzenin sürekliliği bu mit sayesinde kutsal bir bütünlük içinde açıklanırdı. Osiris'in dirilişiyle toprağın yeniden yeşereceği, ölümün ardından yaşamın geleceği müjdelenirdi.
Bu ritüellerde kullanılan müzik, dans, ilahiler ve dramatik temsiller hem ruhani bir arınma sağlardı hem de halkı ortak bir inanç etrafında birleştirirdi. Firavunlar bu mitoloji aracılığıyla halk üzerinde büyük bir psikolojik etki yaratıyordu. Osiris'in düzeni Firavun'un düzeniydi. Onun adaleti Firavun'un hükmüydü. Herkes bilirdi ki düzen bozulursa Osiris'in Set'e karşı kaybı tekrar edebilirdi. Bu da kıtlık, savaş ve kaos demekti. Dolayısıyla Firavun'un her kararı Osiris'in hikayesinin bir devamı olarak algılanırdı. Özellikle yeni yıl kutlamalarında sahnelenen Osiris dramaları halkın katılımıyla hem bir ritüel hem de bir politik propaganda aracıydı. Böylece tanrılarla firavunlar arasındaki bağ sürekli olarak tazeleniyor, halkın gözünde ilahi düzenin sürdüğü mesajı veriliyordu. Bugün bile Osiris'in etkisi sürmektedir. Arkeologlar onun adına adanmış tapınak kalıntılarını, cenaze törenlerinde kullanılan heykelleri ve papirüslerdeki duaları keşfetmeye devam ediyor. Osiris figürü ölümsüzlüğün simgesi olarak sanatta ve edebiyatta yer bulmaya devam ediyor. Jung gibi bazı modern psikologlar Osiris'in parçalanıp yeniden birleştirilmesini bireyin psikik bütünlüğünü yeniden inşa etme çabasıyla ilişkilendirir. Osiris, bireyin karanlıktan aydınlığa, dağınıklıktan bütünlüğe geçişinin bir arketipi haline gelmiştir. Sosyolojik olarak ele alındığında Osiris miti bireyin toplumsal sorumluluğunu vurgular. Mısırlılar sadece tanrılara değil, topluma karşı da görevli olduklarına inanırdı. Her bireyin yeryüzündeki hayatı, öteki dünyadaki yolculuğu belirlerdi. Bu nedenle doğruluk, yardımseverlik ve adalet sadece dini değerler değil, sosyal birliğin de temel unsurlarıydı. Osiris'in huzurunda hesap vermek, bireyin yaşamının sonunda topluma karşı da hesap vermesi demekti. Bu durum, bir bireyin yaşamını düzenli, dürüst ve uyumlu şekilde sürdürmesini sağlamak adına güçlü bir toplumsal denetim aracıydı. İşte bu yüzden Osiris, Mısır toplumu için sadece bir tanrı değil, bir düzen, bir yasa ve bir umuttu. O, ölümsüzlüğün habercisi, adaletin terazisi ve karanlığın içinden doğan ışığın simgesiydi. Her mezarda onun adı anıldı. Her ölümde onun yolu izlendi. Ve binlerce yıl sonra bile insanlığın en derin sorunlarına cevap arayanlar hala Osiris'in izinden gitmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, eğer bu mit yolculuğu hoşunuza gittiyse yorumlarda en çok hangi detay sizi etkiledi benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın.